Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Arıları bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Evet, bu arımız on çerçevedeydi. Bir çerçevesi boşalmış. Ee, yanına strafor koyuyorum. Şu anda dokuz çerçeve. Evet. Evet, defterimizi koyalım. Arkadaşlar bunlara ee, ya, yarın bu akşam şurup hazırlayacağım. Yarın şurup vereceğim. Ee, şuna bakalım. Yukarıdaki kovanlarda sıkıntı yok. Bir tanesinde sıkıntı vardı. O da dışarıdan bir kovan terfi gelmiş. Anası varmıştı. Onu da onunla anasını verdim. Onu da halletmiş olduk. Evet arkadaşlar. Bu arımız arkadaşlar iki, dört, altı, yedi çerçevede. İyi maşallah, dolu. Ee, sondaki çerçevede biraz hafif az var. altı buçuk çerçeve diyelim. İyi bu da. Bunda da sıkıntı yok. Birkaç tane kovanıma baktım. Ee, çok güzel yavru atmaya başlamışlar. Yavru alanlarını genişletmişler. İki çerçeve yavrusu olan dört çerçeve yavru olmuş. Bunlara böyle üstten bakacağım. Bir iki tanesine baktım, genel olarak durumlarını belli ettiler zaten. Evet. Bu arımız iki, dört, beş çerçeve dolu dolu arkadaşlar. Evet ya, çekmiyorum. Çünkü daha önceki kovanlarıma baktım. Yavru durumları iyi. Öyle bir üstten kontrol ediyorum, bir sıkıntı var mı diye.
Bundan sonra pek kurcalamaya gerek yok. Durumları iyiler. Şuna geçelim. Bunlar hep bölme arılar arkadaşlar. Baldan sonra da böldük. Evet, burada da iki, dört, altı, sekiz çerçevede arkadaşlar. Maşallah durum iyi. Bal durumları iyi gibi duruyor. Böyle arkadaşlar yanlarına strafor koyuyorum. Duvara bile yavru atıyor arkadaşlar. Ve arıyı ortalıyorum arkadaşlar. Ben yana doğru almam arıyı. Ortalarım. Çünkü savunma sarıcı arılara yağmaya karşı. Şimdi bu diğer arımıza bakalım. Evet, bunun şeyini, defterini koymadık. Defterini de koyalım. Evet arkadaşlar, bu da bu da iki, dört, altı, yedi çerçevede arkadaşlar. Yanlardakiler strafor. Arı ortada. Mevcut gayet iyi. Evet. Bu da böyle. Defterimizi koyalım. Kapımızı kapatalım. Şimdi diğer arımıza geçelim. Yarın inşallah bunlara bu akşam şurup hazırlayacağım. Yarın bir varroa ilacı vereceğim. Ve e, bir de şuruplayacağım arkadaşlar. Evet, bu da iki, dört, iki, dört, beş çerçevede arkadaşlar. Yandakiler strafor. İyi, bunun da mevcut gayet güzel. Bunlarda en az iki üç çerçeve yavru var arkadaşlar. üç çerçeve yavru var. Baktım diğer kovanlara. iki çerçeve yavrusu olan dört çerçeve yavru çıkartmış. Defteri hep unutuyoruz.
Diğer kovanımıza bakalım. Arkadaşlar bu straforları naylon e, poşetle şurup verdiğim için e, dar oluyor, patlatıyor, sığmıyor. O yüzden poşetle verdikten sonra üste koyuyorum. Sonra da tekrar alta geçireceğim bunları kışın. Bu arı baştan bir sıkıntı yaşadıydı. Şimdi beş çerçevede arkadaşlar. Şu dıştakini yalasınlar diye verdim. Yalancıya kaçan var. Oradan dağıttım kovanlardan. Şunlar strafor. beş çerçeve. Toparlamış, bu arada sıkıntı vardı. Evet, bunda da sıkıntı yok. Bir tane sıkıntılı arım vardı arkadaşlar işte. İki, geçen geldiğimde iki tane yalancı vardı. Onları dağıttımdı. Sonra bir tane e, bir tane de yumurta göremedim. Anasını da göremediğim bir arı vardı. O arı yalancıya kaçmış. Anasını yine göremedim. Dışarıdan kovan terki bir tane arı gelmiş. Bir yarım çıta, bir çıta kadar anası vardı. Onun anasını verdim kafeste. Şimdi artık o yürürse yürür, yürümezse de o kadar da nasipten çıkan da olursa da olsun, ne yapalım. Arkadaşlar bu da beş çerçevede, bakın dolu dolu. Yukarıya kadar full basmış arıyı. Hatta bazı arılar sanki petek isteyecek gibi olmuş. Bu son Ağustos'un e, Ağustos'un yirmi yedisinde geldiğimde bayağı yavruyu kesmişti. Bir mevcut azalması olmuştu. Ondan sonra sarmaşıklar açtı. Poli, e, pürenler açtı. Arılar bayağı yavru attı. Toparlamışlar. Allah'ın izniyle. Şimdi diğer kovanımıza bakalım. Bunların hepsi arkadaşlar böldüğümüz arılar. Sonradan böldük bunları. Bu da arkadaşlar beş çerçeve bir arı. Yüzde seksen beş doksan doluluk oranında. İyi, Allah'a çok şükür. Bu da.
Bu, bu şey ona ait değilmiş. Başka bir kovana aitmiş. Bunu oturtamadık. Şu herhalde ki başlısının herhalde bu anladığım kadarıyla. Onunla karışmış. Şuna bakalım. Bu bayağı bir zayıf arıydı ama bu da toparlamış zannediyorum. Bakalım. iki, dört, altı çerçevede arkadaşlar. Bu da yine yüzde doksan doluluk oranında. doksan doksan beş gibi iyi. Bu da iyi. Bu da toparlamış. Bu kovanda, bu bala çalışan kovanlardan da bunda bir sıkıntı var. O sıkıntısı yaşamıştık bu kovanda. Sonra varo ilaçlaması yaptık. Yine de ben biraz şeyim ama maşallah ee, kek vermiştik, varmıştı. Bakın arkadaşlar arının doluluğuna iki, dört, altı, sekiz, dokuz çerçevede. Evet. Bakın arının doluluğuna arkadaşlar, maşallah var. iki, dört, altı, sekiz, dokuz çerçeve. Bu da toparlamış. Şunun e, straforu bu galiba. Bunu buraya alalım. Evet, bu buna ait olması lazım. Evet. Bunu kapatalım böyle. Şimdi şu şöyle. Şu arımızın kapağını koyalım. Straforunu koyalım daha doğrusu. Diğeriyle karışmış bu çünkü. Tamam. Üst taraftakilere baktım ben daha önce. Şimdi bu tarafta da bir, bir miktar arı var. Onlara da bakalım.
Evet. Bakalım arkadaşlar. Burada da bu tarafta altı tane arı var. Evet arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz çerçeve ama yüzde yetmiş beş seksen dolu gibi. İleriki zamanda da bir çerçeve alabilirim bundan. Duruma göre. Bunda da sıkıntı yok. Evet, buna bakalım. Evet, bu bu iki, iki, dört, dört çerçeve arkadaşlar bu arı. Burada fazla görünene bakmayın. Bu strafor. Bu strafor. Bunları yalatsın diye vermiştim. Yalatsın diye verdik ama peteği de bozmuşlar. Delmişler, delik deşik etmişler arkadaşlar. Bakın. Bir şey kalmamış bunda. Bunu silkeliyorum. Bunu alacağım buradan. Bunda bir şey kalmamış. Bir de şu dıştakine bakalım. Burada da bir ballı petek vermiştik. Evet, bunu da çekmişler. Bunda da bir şey kalmamış. Bunu da silkeliyorum. Evet. Yani dört çerçeve bir arı bu arkadaşlar. En zayıf arılardan biri bu diyebilirim. Ama dört çerçeve e, dolu dolu arı. Sıkı sıkı arı. Yandaki yalattırmaya verdiklerimi de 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 bayağı arısı vardı. Allah'ın izniyle çıkar. İki çerçevede yavrusu olsa zaten sıkıntı olmaz bunlarda. Balları iyi olduktan, olduktan sonra vara ilaç güzelce yaptıktan Ben devamlı varroa ilaçlamasını zaten sürekli hiç aksatmadan yapıyorum. Sadece bala çalışan kolonilerimde baldan önce veremediğim için biraz sıkıntı yaşadım baldan sonra. Ama toparlattırdım yine de. Yine de ee, bir aydır veremiyorum. Yine de bir iki posta vermem lazım daha. Bu arada biraz çerçeve azalması var. Seyrelmiş arısı. Bundan bir iki çerçeve çekeceğiz. Şimdi telefonu kapattıktan sonra ben belki bir tane bakarım, şu boş çerçeve varsa çekerim ondan. iki, dört, altı, sekiz çerçeve ama burada altı buçuk çerçeve arı var. En zayıf arılarımdan biri de şu bu taraftaki arı. O biraz sıkıntılı. Bir de orada anası olmayan yalancıya kaçmış bir arı vardı. Bugün şeyden e, kovan terki gelen bir tane arı vardı. Bu kovanın altına girmiş. O arının anasını verdim ona. Bakın bunda sıkıntı olduğu belli. Daha keklerini bile yememişler. Evet, en zayıf arılardan biri bu. Keklerini bile yememişler arkadaşlar. Fondant şekerini. dört beş çerçeve var, arı e, çerçeve var ama burada tahmin ediyorum yani üç buçuk çerçeve arı vardır. Şimdi bu şurada şeker erimemiş. Kalmış böyle. Bunu buradan alalım. Bunu tekrar eritiriz. Bir arı bu, bunda sıkıntı var. Şöyle arkadaşlar. iki, dört, yine de dört çerçeve, üç buçuk dört çerçeve arı var. Bakalım ya nasip. Bir iki tane arı ıskarta olabilir artık. O da nazar boncuğu olsun. Nazar olsun. Nazar boncuğu demiyorum. Nazar boncuğu haram çünkü. Nazar boncuğu şirk koşmaya giriyor. Yanlış söyledik. Evet. Şurada iki tane arım kaldı. Buna da bakalım. Evet arkadaşlar.
Poşetini almıştı arkadaş, almıştı da herhalde bunda biraz şurup kalmış, bırakmış. Bir hafta önce almıştı. Bu da iki, dört, altı, yedi çerçeve ama dışlarında boş. beş buçuk çerçeve diyelim bunda. Dolu dolu arı. Evet, bu bunun defteri vardı. Defteri onun kulübede kaldı. Bunu fazla poşet verdiğim için sığmaz diye koymamıştım. Şimdi şuraya bakalım son olarak. Arkadaşlar bu da iki, dört, beş çerçevede arı. Ama beşinci çerçevenin biraz dışı boş gibi. yüzde seksen beş dolu. Evet. Evet arkadaşlar. Arıların durumu bu şekilde. Burada kulübemiz var. Bu tırtırımız bizim. Bazı yerlerde pat pat diyorlar. Evet. Şimdi fare yapıştırıcısı koymuştuk. Fazla bir eşek arısı. Gene burada bir otuz beş tane falan var herhalde. yirmi otuz tane kadar eşek arısı ölmüş. otuz otuz beş tane. Hatta şu tarafta da var. kırk diyelim biz ona. kırk kırk beş diyelim. Ama kara sinek çok gelmiş. Pis sineklerden. Evet. Böyle arkadaşlar. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.